Oo, halı sahaya bak be. Şöyle halı saha olmadı be. Drift. Hoppa.
Bu salıncak bozuk yazıyor.
Swing is bug yazıyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'da gizemli yerleri keşfedeceğim. Ayımız.
Kuaför tamam mı?
Şimdi tamam.
Heh. Evet.
Şimdi birinci gizem, gizemli yer.
Gizemli yer. Gizemli yer ne demek? Ben bilmiyorum.
Gizemli şeyler yani. Böyle gözükmeyen şeyler gibi. Mesela bakın burada bir buz var.
Hı.
Yeni yer açıldı.
Ha.
Bakın burada bizim şinikamızın annesi, babası gibi bir şey.
Bunun gibi yer.
Bunu galiba herkes biliyordur. Şimdi ikinci gizemli şey. Bazıları ama gizemli yer, bazıları gizemli şeyler.
İyi hadi bakalım. Gözlüklü dayı var orada.
Kurtardığımız. Zıpla.
Kurtardıklarımız buraya mı geliyor? Şehre.
Evet.
<laughs>
Şimdi diğeri. Ha burada. Bakın şu salıncağı şöyle yapınca şurada yazı yazıyor. Bakın bir dakika. Bu salıncak bozuk yazıyor.
Swing is bug yazıyor.
Bu bug'lı.
Soru soruyor.
Şimdi diğerine gidelim. Üçüncü gizemli yer. Bu da Kar Vadisi'nde.
Nerede? Kar Vadisi'nde.
Evet. Ama Kar Vadisi'nin içinde değil. Hepsi Ayı Köyü'nde.
Hmm. O niye maske takıyor?
Bilmiyorum ne diyor, merak ettim ya.
<laughs> Ne diyor?
The,
Aa, İngilizce konuşuyor. The bear goes.
the, scratch pop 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 k k k skidi pop pop.
Ayılar ay, ayı gitmiş. Nereye? Nereye gittiğini bilmiyor. Sikidi pap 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 diyor.
Şuradan top var. Aa. Hoppala. Ve şöyle. Bak şurada gizemli şey var. Yeni odamız.
Hmm. Ha, biz buraya girmiştik ama Kartlar Vadisi'ni çekerken.
Evet.
Buna benzer bir yere girdik daha doğrusu.
Evet.
Ama bizim odamız değildi galiba.
Burası e, mo mor bal var ya, kardeşimiz o işte.
Hı hı.
Biz burada uyuyormuşuz. O da böyle mor ballar üretmiş.
Hı hı. Mor ballar.
Yani bizim balımız sarıdır. Onu, ayıların balı galiba mor. Bizim balımız şey olur. Bizim bayımı, bizim balımız da ee,
Sarı da bal sarı olur babacığım. Mor bal mı olur?
ay, ayılara göre galiba bal morla, mor.
Yok.
Bize göre de sarı. <laughs> Bakın bir mob çölünde de şurada bir tane yumurta var gizli.
Pek de gizli değil kızım onu. Yani şeyin arkasına koymuşlar sadece.
Mini yapmışlar.
<laughs>
Aa bir de bir şey, şey de var ya. Şurada da bir tane bir mob çölünün içinde de bir tane gizli şey var.
Ne var? Bakalım.
Söylemeyeceğim. <laughs> Hop bir dakika. Bindik. Şimdi neresiydi? Şöyle. Gidelim. Şöyle. Çıkmıyor böyle.
Hı.
Şu paraları alayım. Bak şurada da bir tane gizli var.
Bizim paramız niye bitti ya? Bir sürü vardı.
Vardı ama paralar yenileniyor. Bak şurada da bir tane.
Ha, yenileniyor.
Şurada da bir tane yumurta var.
He, ona ulaşabiliyor musun? Yok.
Yok, kapı kapalı.
Bu kapalı.
Şimdi Ayı köyüne geri döneceğiz. Geri, na, geri nasıl gidiliyor? Allah çarptık.
Oo, drift yapıyor.
Drift ne ya?
Drift ne?
Ha hatırladım.
Babacığım sen yapma bari ya. Arkasına bakıyor geri geri giderken.
Aynı bizim araba sürüşü gibi.
Hmm.
Yuuu.
Evet. Geri dönüyoruz.
Biz niye altı canlıyız ya? Evet.
Biz niye mi altı canlıyız?
Evet.
Altı canımız var ya bizim hep.
Nasıl? Üç canlı değil miydik biz ya?
Yo, biz hep altı canlıydık.
<laughs> Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz bakın bunlara basıyoruz. Bunlar normal. Bakın şu sarıya da basıyorum özellikle. Ama bakın beyaza basınca fosforlu sarı, fosforlu beyaz oluyor.
Nasıl yani?
Evet. Bak. Kırmızıya bastım, bir şey olmadı.
Evet.
Normal, sadece ezilmiş hali.
Hı-hı.
Bu normal ama basınca azıcık fosforlu gibi. Şimdi şöyle.
Allah Allah. Ben niye fark etmedim bunu?
Şimdi bakın diğeri de böyle görev tavşanımız var ya.
Hı-hı.
Ben bugünkü görevi merak ettim. Neymiş?
Harika görev mi arıyorsun? Bir okusaydık ya.
Koca ev içinde elektrik sorunuymuş. Şimdi bir dakika ya. Buraya çıkınca bakın şu gözlüklere bakınca kaplumbağa köyü gözüküyor.
Hı.
Bakın ya, hatta yere düşüreyim. Hadi bir yere düş. Bak kaplumbağa köyü.
Oradan onu nasıl gördün ya?
Gözüküyor. Kaplumbağa köyünde hatta biz varız.
Vay be. <clears throat>
Arkadaşlar bir de bakın buraya gidiyoruz. Bir dakika kam-
Evin tavanı niye o kadar alçak ya?
gösteremiyorum ki. Kameramız nerede bizim ya?
Bunda kamera yapacaksın işte.
Hayır kamera.
Ne kamerası?
Şey kamerası ya. Bakın arkadaşlar gösteremiyorum ama siz kamerayla bakarsınız. Tam şu an olduğum yerde üç tane yumurta var. Ama gösteremiyoruz. Neyse. Neyse çıkalım. Ha, diğer gizemli şeyi göstereyim. Bu son gizemli yer olabilir. Bak, bakın.
Hı hı.
Geldik. Bakın bu dolaplar açılıyormuş. Ve şey yapabilirsin, bakın buraya vuralım. Bakın içine kapandık. He.
Hı.
Ve bakın buraya tıklayınca tünel.
Ha, bir de buranın geçidi var.
Altın top. Bak mesela bastım.
Hamit Altıntop.
Aldım. Zıpla. Şimdi altın topumuzun yanına gidelim.
Oo, halı sahaya bak be. Şöyle halı saha olmadı be.
Bak. Hatta vurabiliyorum.
Ha, bak burası güzelmiş.
Gol.
Buraya peki arkadaşlarınla geldiğin zaman oynayabiliyor musun maç?
Evet.
<laughs>
Zaten iki kişilik oynanıyor. Vurdum. Top gitti.
Çok kötü vurdun ya.
Aa, burada Super Bear Fighters. Koca ayak buz.
O şey arcade ilk bölümde çekmiştik onu.
Şey evet Ardate'di.
Arcade değil kız, arcade.
Kola, kola satıyormuş bu arada galiba.
Ballı kola dikkat ettin mi?
Bak nerede?
Bak.
Aa ballı.
Honey kola diyor. Tatlı honey kola. Taste honey kola.
Burada ne var? Yemek tarzı şeyler var burada galiba.
Burada hep ballı şeyler.
Hep ayı yiyecekleri.
Hı.
Burada Tripisto'nun,
Orada reklam izle para kazan diyor.
evet. Çünkü öyle. Super Bear Fighters.
Orada gene kolalar.
Kolalar. Ballı kolalar.
Ballı kolalar. Burası halı saha.
Uy, uy.
Aa, gol attığın zaman skor oynuyor mu?
Evet. Bak burada gözükmüyor. Ama bak ben kendim bir tane gol attığım için gözüküyor.
Sen mavi kaleye mi attın?
Hayır.
Ee, ha sen gol attığın için pardon senin skorun bir oluyor doğru. Ben niye öyle tersten düşündüm ya?
Ubi ubi. Hani Tripo, Tripisto'da e, reklam izle para aldı ya.
Hı hı.
Bak öyle gerçekten. Bak. Yüz akçe almak için hemen şey lazım.
Hı.
Neyse.
Hobbit. Artık ayı köyünde takılacağım.
Bir dahaki bölümde nereye gideceğiz?
Hmm, bence bir dahaki bölümde.
Biz nereye açtık veya açamadık mı?
Bence bir dahaki bölümde sen telefonundan onu yükle. Biz de halı sahada maç yapalım.
He, iki kişi.
Evet.
Halı saha maçı yapalım mı diyorsun?
Evet. Ben Arda'yı odasına gideceğim ya. Yaşma dünyası. Gitmem böyle vuu, tersten takla.
Hı.
<laughs> Upi upi upi. Sen git şuradan, git git git. Şu sandıkları açmıştık. Şimdi dönelim.
Platform parkur.
Düşüyordum ya. Aa!
O arada nasıl kaçtın ya?
<laughs> Bilmiyorum. Bir paralı.
Şurası şey mi? Go kart gibi bir yer mi?
Orada araba sürüyorsun sürekli.
He.
Bir süreyim.
Araba sürmemiştik. Bir gitsene, araba sürelim.
Hı. Bak mesela klasik diyorsun.
Hı hı.
Klasik böyleymiş. Döngü diyorsun. Bak yeni döngü yerle. Şurası döngü.
Ha, tur olarak şey yapıyor.
Çöl diyorsun. Çöl şeyi çıkıyor arada.
Hı hı.
Tüpler diyorsun. Tüplerden geçiyorsun.
Hmm. Oyna bakalım bir tanesini.
Hepsinden teker teker yapalım. İlk önce klasikten yapalım. Araba. Şimdi dönelim. Hoppala. Saniye de yapıyor bu.
Tabii tur şeyine bakıyor. Tur skoruna. Ama daha hızlı gidebilirsin.
Çarpmayayım sorun olmasın diye. Çarpınca bu sefer iki saat uğraşıyoruz.
E araba yandı. Ne oldu öyle?
Çarpınca yanıyor gibi bir şey oluyor.
Yok, orada sen lastik yaktın. Opa, drift. Öyle değil, öyle değil.
Ya.
PlayStation mı zannettim? Ver sen bir bana, ver. Versen araba nasıl kullanılır göstereyim sana ya. Hoppa, drift. Hoppa.
Şimdi düz gidebilirsin.
Kamerada benimle beraber dönse.
Paralara. Şimdi çıkalım, döngüye geçelim.
Tamam, bir dakika.
Bir tur daha al.
Hmm.
Çıkmak için Y'ye basıyorsun orada.
Tamam.
Birden şöyle dönüyorsun. Şuradan yok, buradan böyle dönüyorsun. Tamam. Benden bile daha hızlı olmuş olabilir.
Tabii canım. Burada frene bile basılmaz aslında.
yirmi altı saniye. Oo.
Oo, niye altın verdi o kadar?
Çünkü çok saniye, çok az saniyede geldin. Sana para da ver. Burada para kazanmanın avantajı. Bir tur daha atalım, bu sefer döngü klas, klasik yaptık. Döngü, çöl falan.
Uy, çok vurdum bu sefer.
Hala. Arabadan yandık. Arabanın arabanın tekerleği falan patladı galiba. Şimdi çıkalım.
Nasıl? Üçgen mi?
Yeyle.
Üçgen işte. Üçgen diye.
Heh. Şimdi çöl klasikten sonra döngü. Döngü yapalım, sırayla gidelim. Döngü biraz kolay gibi. Ama hiç denemedim.
Tamam, bu turu da ben atayım.
B'yle. Ama bizde B yok. Benim elim asteroid gitmiş. Şöyle şöyle yapıyorum.
Hmm. Aa, yanda hızlandırma şeyi varmış. Bana hiç söylemiyorsun.
Evet.
Onunla hızlanırdık.
Bundan sonra bak bir tane daha var.
Oo.
Buradan zaten hızlanman gerek.
Uhu.
Aa, çok iyi döndü. Pandamız şey kullanıyor. Çok iyi. Pandamız araba kullanıyor. Bundan sonra dön döngüyü yaptık.
Çarpma.
Bundan sonra da çöle geçelim. Oo, çok verdi. Çok az. Aa, şurada kalan paralar var.
Şunları da alalım.
Kaçırmışız paraları. Arabayı sürelim derken.
Frene bastım ya. Bakalım çölde ne var?
Çöl böyle. Normal dönüyorsun. En kolayı galiba çöl.
Evet, başladık.
Bir, iki. <laughs> O da sayıyor. Bu en kolayı gibi bir şey. Hızlandırma var orada. Ay, direkleri çarpmaman gerek.
Ha, direklere çarpmayacak. Engelmiş o.
Evet. Aa, çok kolay bu ya.
on altı saniye. Dur bak şimdi daha hızlı yapacağım. Zaten hızımızı aldık. Bir on beş saniyemiz vardır.
Bakalım kaç oldu. on dört. Oo.
Aa bak on beş kırk iki gördün mü?
Çıkalım şimdi ee, sıradaki.
Bir saniye erken yaptık.
Hı?
Uhu. Panda arkasına bakmıyor bu sefer.
Tam yerine koydum.
Bir de bu mu vardı? Ne bu?
Bakayım. Döngü gibi bir şey yok. Döngü değil.
Yok şey bu. Tüpler.
Tünel, tüpler. Tünel diye gördüm ya. T Ü ile başlıyor.
Evet başladı.
En iyi neymiş? En iyi sıfır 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 sıfır. sıfır nokta sıfır sıfır nokta sıfır. altmış paramız var.
Oo.
Çok para. Tek şurada bir tur, şurada hepsini kullandık. altmış paramız oldu.
Burada aslında var ya, dolana dolana para kasarsın. Ne yaptım?
Geri döndün.
Nereden gittiğim belli değil.
Şimdi şöyle yapma. Düşersin oradan aşağı. Bu sefer bas gaza.
Tüplerin de her yerinden dönülüyormuş.
Gaza bas. O, ya. O para verdi yine fazla.
Evet.
Tüpler tüpler.
Zıpla. Zıpla ne diyorum ben ya?
Zıplama. Niye zıplayayım kız?
Bilmiyorum.
Nerede takla atmıştım ben?
<laughs> Burada takla attım, tam burada.
Ha, burada bir ters viraj varmış. Bana takla attırmıştı ama bir dahakine yemedim onu. Bakalım süremizi kısalttık tabii.
Şimdi bas gaza.
Bak otuz beş saniye oldu. otuz altı.
Oo, çok verdi.
Evet.
altmıştan seksene çıktık. Buradan bir göbek saldırısı.
Şunu da alalım.
Oo, doksan para. altmıştan doksan. Ne yaptık?
Al bakalım.
Şimdi şu, burada bize anlatıyor nasıl yapacağımızı.
Evet. Hı hı.
Evet, videoyu burada bitirdik. Gizemli yerleri keşfettik.
Evet. Arcade odasında yarış yaptık.
Eğlendik.
Hı hı. Bugünlük bu kadar.
Bay bay.